Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi tavşan alacaktık arkadaşlar. Tavşan yoktu diye şimdi bize kedi göndermişler.
Hadi ver bana. Hadi ver. Ben seni gözlerine bak. Gözlerine bak.
Gördüm, çok güzel.
İçeriye.
Şu an orada bir şeyler yapıyor. Uyumuyor şu an. <laughs> Şu an uyumuyor. Niye uyumuyor bilmiyorum.
Sen niye uyumuyorsun?
Arkadaşlar biz normalde tavşan alacaktık. Tavşan yoktu. <laughs> Arkadaşlar şimdi süt vermemizi söylediler. Şimdi süt verdik. Ay her tarafı süt oldu.
Ne oldu, doydun mu? Tok mu?
Doymadı bence.
Tamam.
Her tarafı süt oldu. Şimdi etrafına süt geldi diye onu temizliyor. Ya.
Sıcacık. Suluyorum.
Şu an içiyor işte böyle. Su bir sürü içti ben yani.
Bak buraya kadar eğlendik arkadaşlar ama.
Elini yalıyor şu an.
Arkadaşlar biz bu kediyle de eğlendik ama kedi bizim değil. Ya bir hayvan olsun ha bizim.
Ya bir tavşan alacaktık arkadaşlar. Çok güzel böyle. Resmini şuralara şu yana koyarım. Yana koyarım. Bakın arkadaşlar bu tavşanı alacaktık. Ama tavşan gitmiş. Ya çok üzücü ya. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız yani? Şu an oynuyorlar.
Çok güzel.
Evet ya. <laughs>
Ya senin kalbin tut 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 ediyor. Senin heyecanlıyım ama.
Arkadaşlar diğer kedi gitti.